Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlere ufak bir duyurumuz var. Arkadaşlar, hiç bilmediğiniz bir konu var. Daha önce Hasan ve ben güreş sporuna 10 seneye yakın bir zaman ayırdık. Bu alanda kendimizi kanıtladık. Türkiye derecelerimiz var ikimizin de. Gruplarda müsabakalarında derecelerimiz var. Burada hepiniz önünde kanal için güzel bir içerik, eğlenceli bir içerik ve spora örnekliğini ve teşvik etme anlamında herkesin önünde Hasan'a meydan okuyorum. Ve kar yağdığı ilk an soğukta güzel bir kar yağsın bol bol. O zaman güzel bir güreş müsabakası için soğukta Hasan'a meydan okuyorum. Sizlerin de bu müsabakadan haberdar olmanız için hepiniz kanala abone olup bu videoya like atıp destek atıp olabilirsiniz. Sen de bir şeyler söyle.
Arkadaşlar, normalde bu güreş planını daha önce yapacaktık ama dedik bir kat daha zorlanması için kışın yağmasını bekledik. Hani kış da biraz daha zorlu olacak, hatta biraz daha zevkli olsun diye sırf kar yağmasını bekliyoruz. Kar yağdığında harika bir video gelecek sizin için. Hani bekleyin, abone olun, bildirimleri açın. Hani pişman olmayacaksınız.
Çalışmalarımıza başladık zaten. Gerçekten güzel bir müsabaka sizleri bekliyor. Dediğimiz gibi takipte kalın, abone olun, yorum yapın. Sizlerden destekleri bekliyoruz. Seyir zevki yüksek müsabaka olacak.
Belki şöyle bir şey de yapabiliriz. İsteyen arkadaşlarımıza çekilişten madalya gönderebiliriz.
Evet, madalya olabilir. Birer kazandığımız, hatta çekiliş olarak herkes yorum yapsın madalya istiyorum diye. Buradan birer madalya iki kişiye seçeceğiz.
Evet.
İkimizin kendi kazandığı, benim kazandığım. İki kişi bir madalya kazanacak. Maddi bir değeri yok ama manevi olarak güzel bir değeri var.
Aynen.
Peki madalyalar bu arada bu kadar mı yoksa başka madalyalarınız var mı?
Umarım daha var. Başarı belgelerimiz var.
Çok çok masaya sığmayacak kadar.
Memlekette olan madalyalarımız var. Yani var, bu alanda kendimizi kanıtladık. Bayağı bir şeyler ettik.
Tabii.
Sonra üniversiteye gittiğimiz zaman ister istemez işte meslekler edindik. Öyle böyle derken devam ettiremedik.
Tabii sağa sola dağıttığımız madalyalar bile var.
Kariyer sonu oldu. Takipte kalın.
O zaman şöyle yapalım. Son bir güreş pozu falan alalım.
Tamam.
Müsabaka peki sen adama meydan okudun. Bu arada Hasan meydan okumayı kabul etti mi etmedi mi? Bir cevap almadık.
Benim cevabım belli. Meydan okumayı kabul ediyorum. Biz hiçbir zaman şeyden kaçmayız. Göreceğiz kimin kazandığını.
El bağlayalım.
Güreş pozu verin.
Elense. Takipte kalın.